Açık olarak söylüyorum, yani burada partizanca bir tutum olsun, söylem olsun diye söylemiyorum ama
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan yaptığı açıklamada sosyal demokrat belediyecilik anlayışının daha çok yardım yaptığını ifade etti.
hep söylerlerdi, C H P gelirse yardımlarınızı keser. Yardıma muhtaç e, top insanlara bunu söylüyorlardı. Ve bu çok etkili oluyor. Ama bu korona sürecinde görüldü ki aslında sosyal demokrat belediyeler sosyal belediyecilik anlayışını daha çok öne çıkartıp daha çok yardım yaptılar diğer belediyelere göre. Yani bunun içinde tabii AK Partili çok bu süreci başarıyla götürmüş belediye de var. M H P'li çok başarıyla götürmüş belediye de var. Ama e, sosyal demokrat belediyelerin özelliği burada bence ortaya çıktı.
AK Partili belediyelerin de bu süreci iyi geçirdiğini ifade eden Başkan Özcan, Bolu ile Düzce'yi kıyaslamayı önerdi.
Yani biz örnek veriyoruz işte, bizi kıyaslayabilirseniz kimle kıyaslayacaksınız? Düzce ile kıyaslayacaksınız. Düzce ne kadar muhtaç aileye ulaşmış? Bolu Belediyesi ne kadar muhtaç aileye ulaşmış? Bolu Belediyesi ne kadar nakit yardım yapmış ailelere? Düzce Belediyesi ne kadar yapmış? Bizden başka Türkiye'de su fiyatında indirim yapan belediye olmadı bu süreçte. Hatta bazı belediyeler el altından suya da zam yaptılar.